Arkadaşlar, Aydın Yayınları TYT Kimya Denemeleri 9 soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda deney sırasında aşağıdaki verilen davranışlardan hangisi güvenlik açısından yanlıştır? Tüm atıkların çöpe veya lavaboya dökülmemesi. Evet, tüm atıklar çöpe veya lavaboya dökülmez. Gerekli yerlere dökülür. Kimyasal atıkların dökülmesi gereken ayrı yerler, asitlerin, bazların veya diğer kimyasal atıkların vardır. Oralara dökülür. Laboratuvarda herhangi bir şey yenilip içilmemesi. Yemek içmek sıkıntılı çünkü laboratuvarda pek çok kimyasal var. Bunların yaymış olduğu gazlar da mevcuttur. Öğretmenin gürültü ve şakalaşmaya tepkisiz kalmaması gerekir kesinlikle. Çözeltilerin rastgele birbiriyle karıştırılması. Çözeltiler rastgele birbirleriyle karıştırılmaz. Ne tarz bir reaksiyon olacağını, nasıl bir gaz açığa çıkacağını bilemeyiz. Zehirli gazlar da açığa çıkabilir. Çevreye zarar da verilebilir veya patlayan reaksiyonlar da gerçekleşebilir. Hazırlanan çözeltilere açıklayıcı etiketlerin yapıştırılması da yine yapılması gereken davranışlar arasında yer alır. İkinci sorumuzda aşağıdaki X ve Y atomlarının temel hal katman elektron dağılımları verilmiştir. Buna göre bir tane X, Y 3, eksi 3 iyondaki toplam elektron sayısı kaçtır? Hemen, hemen arkadaşlar X ve Y atomların proton sayılarını bulayım. 2, 8, 3 daha X'in proton sayısı 13 iken, X'in proton sayısı 13 iken Y'nin proton sayısı 2, 2, 4, 6, 8'dir. Dolayısıyla X, Y 3'te bir tane X var 13 artı 3 tane Y var 8 çarpı 3. Bunlar proton sayısını gösterir. Nötralde X, Y 3 taneciğindeki toplam proton sayısını gösterecektir. Eksi 3 ile dışarıdan 3 tane elektron alıyor demektir. Nötralde protonla elektronlar birbirlerine eşit olduğuna göre eksi 3 halindeyken 3 tane elektron da dışarıdan alacak. Yani toplam proton nötron sayısını, toplam proton sayısına 3 tane elektron ilave etmem gerekiyor. 24, 40 sonucuna buradan ulaşırız. Bu tanecikte toplam 40 tane elektron vardır. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki verilenlerden hangisi ısı veren kimyasal bir değişime örnektir? Aşağıdaki verilenlerden hangisi ısı veren kimyasal bir değişime örnektir? Azotun yanması hariç bütün yanma olayları egzotermiktir. Azotun yanması ise endotermiktir. Bu dışarıdan ısı alır. Yağmurun yağması su buharının yoğunlaşması demektir. Bu dışarıya ısı verir. Isı veren ifadesi doğrudur fakat kimyasal bir değişim değildir. Fiziksel bir değişimdir. Suyun elektrolizi, elektroliz olayları kimyasal değişimlerdir ve dışarıdan enerji alarak gerçekleşirler. Atomdan elektron kopartılması, gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartılması için gerekli olan enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Yani endotermik bir olaydır. Asit ile bazın tepkimesi, etkileşimi, asitlerle bazlar reaksiyona girdiklerinde ısı açığa çıkartırlar ve kimyasal bir olaydır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olur.
Hava sıcaklığının 35 santigrat derece olduğu AYD şehirlerinin bağıl nem yüzdeleri verilmiştir. Bu tabloya göre şehirlerde hissedilen sıcaklık aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artar. Dolayısıyla hissedilen sıcaklık sıralaması YDA şeklinde olacaktır. YDA. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda aşağıdaki aynı ortamda bulunan iki farklı sulu çözelti verilmiştir. Buna göre bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki niceliklerin hangisi eşittir? Bir tanesinde kütlece %20'lik 100 gram sodyum klorür. Birinci kabımızda o zaman arkadaşlar %20'lik 100 gram olduğuna göre 20 gram sodyum klorür varken 80 gram da su bulunmaktadır birinci kabımızda. İkinci kabımızda ise arkadaşlar %10'luk 200 gram sodyum klorürde 20 gram sodyum klorür varken 180 gram da su bulunmaktadır. Yüzdelerini aldım. Buna göre hangileri eşittir? İletkenlikleri eşit değildir. Kütlece yüzde bize iletkenliği de verir. Kütlece yüzde çözeltilerde arttıkça iletkenlik artar. Çözücü kütleleri şuraya yazdım. 180 grama 80 gram. Çözücü kütleleri eşit değildir. Çözünen kütleleri eşittir. Çözünen kütleleri doğru cevabımız C şıkkıdır. Her ikisinde de 20'şer gram sodyum klorür çözülmüştür. Kaynamaya başlama sıcaklıkları, iletkenlikleri, donmaya başlama sıcaklıkları bunlar hep çözücü içerisinde çözünen maddenin kütlece yüzdesine, hacimce yüzdesine, molaritesine, molalitesine bağlı olan ifadelerdir. Onun için bu ifade de yine ikisi için eşit olmayacaktır. Donmaya başlama sıcaklığı da yine ikisi için eşit olmayacaktır. Altıncı sorumuzda içerisinde aynı sıcaklıkta eşit mollerde hidroklorik asit bulunan 3 ayrı kaba metalleri yeterli miktarda atılıyor. İçerisinde eşit mollerde hidroklorik asit bulunan 3 ayrı kaba. Tepkimelerde oluşan hidrojen gazının miktarları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Dolayısıyla hidroklorik asit metallerle reaksiyona girdiğinde tuz oluşur, hidrojen gazı açığa çıkar. Metalin değerliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Reaksiyonu denkleştirdik. Hidroklorik asitle reaksiyona girdiği zaman magnezyum klorür, magnezyum 2A grubu artı 2 değerlikli. Dolayısıyla 1 mol hidrojen gazı açığa çıkarken 2 mol hidroklorik asitle reaksiyona girmesi gerekiyor reaksiyonu denkleştirdiğimde. Alüminyum klorür de hidroklorik asitle reaksiyona girdiği zaman alüminyumda 3A grubu metal olduğu için artı 3 değerlikli olduğu için AlCl3 ve hidrojen gazı açığa çıkar. Hidrojen gazından 3 bölü 2 çıkarken buradan da 3 mol reaksiyona girmesi gerekiyor.
Evet, yeterli miktarda atılıyormuş. Hepsinden 6 N mol alsam arkadaşlar. Hepsinden 6 N mol alayım. Çünkü eşit mollerde alın diyor ya, ondan dolayı. Metallerden yeteri kadar olduğu için 3 molden 1,5 mol hidrojen gazı açığa çıktığından dolayı 6N'den 3N hidrojen gazı açığa çıkar. 2 molden 1 çıktığı için 6N'den 3N hidrojen gazı açığa çıkar. Birden yarım hidrojen gazı açığa çıktığı için 6N'den 3N mol hidrojen gazı açığa çıkar. Açığa çıkan hidrojen gazlarımızın mol sayıları gördüğünüz gibi eşit oldu arkadaşlar. 7. sorumuzda bir temizlik maddesi ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre bu temizlik maddesi hangileri olamaz? Plastik ambalajlarda saklanır. Deterjan, katı sabun, çamaşır suyu plastik ambalajlarda saklanır. Yapısında sodyum elementi bulunur. Deterjanın yapısında sodyum elementi bulunur. Katı sabunun yapısında sodyum elementi bulunur. Çamaşır suyunun yapısında sodyum elementi bulunur. Yapısında sodyum elementi. İnsan vücuduna zararlı etkileri vardır. Katı sabunun insan vücuduna zararlı etkileri yoktur. Deterjanın zararlı etkileri vardır. Çamaşır suyunun zararlı etkileri vardır. Deterjan benzen halkası içerir. Bunun için su kirliliğine, doğanın kirliliğine ve insanda alerjiye neden olur. Aynı zamanda kanserojen etkisi de vardır. Çamaşır suyu tahriş edicidir. İnsan vücudunda ciddi zararları vardır. Elle temas edilmemelidir. Ayrıca çamaşır suyuyla hidroklorik asit tuz ruhu birlikte karıştırılarak kesinlikle kullanılmamalıdır. Dolayısıyla katı sabunlu arkadaşlar bunlar içerisinde insan vücuduna zararlı olmayan tek yapıdır. Onun için doğru cevabımız B şıkkı olur. Hangisi olamaz dediği için. Evet arkadaşlar, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.